Hoş geldiniz gençler. Bugün size mol hacim ilişkisini anlatacağım. Şimdi mol hacim ilişkisinde Avogadro diyor ki aynı koşullarda, yani aynı sıcaklık ve aynı basınçta bulunan gazların hacimleri eşitse mol sayıları da eşit. Şöyle diyebilirim. Yani basınç aynı, sıcaklık aynı olduğu zaman gazların eğer hacimleri eşitse, V'leri eşitse molleri de eşittir diyor. Peki şöyle normal koşullar dediğimiz koşullar var. Normal koşullarda biz buna şöyle diyoruz: sıfır santigrat derece sıcaklık, bir atmosfer basınçta. bir mol gaz, gaz olmak zorunda, buna özellikle dikkat edin. yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Normal koşullarda böyle. Peki burada şunu yapacağız. Kullanmamız gereken formül N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört formülünü kullanabilirsiniz. Bir de oda koşulları var. Oda koşullarında bu da şu: yirmi beş santigrat derece sıcaklık, gene bir atmosfer basınç da bir mol gaz, gene gaz olmak zorunda, yirmi dört buçuk litre hacim kaplar. Bunları bileceğiz. Buradaki formülümüzde N eşittir V bölü yirmi dört buçuk. Peki burada soru çözerken neye dikkat etmek lazım? Şimdi verdiğim rakamları eğer ezbere bilirseniz işlemleri çok hızlı bir şekilde yaparsınız. Mesela beş virgül altı litrenin, tabi bu normal şartlar altında ya da normal koşullarda ikisi de aynı şey. beş virgül altı litrenin sıfır virgül yirmi beş mol olduğunu bilin. on bir virgül iki litrenin sıfır virgül beş mol olduğunu bilin. yirmi iki virgül dört litrenin zaten sen ne olduğunu biliyorsun, bir mol olduğunu biliyorsun. Yarısı sıfır virgül beş mol, dörtte biri sıfır virgül yirmi beş mol. İki katını alıyorum kırk dört virgül sekiz litre. Ne? iki mol. Üç katını alıyorum altmış yedi virgül iki litre. Ne? üç mol. Dört katını alıyorum seksen dokuz virgül altı litre. dört mol. Mesela ben bunları biliyorum ya. Bunların bir virgül ilerlemiş halleri, sol, sola doğru bir virgül ilerlemiş hallerine bakıyorum. Mesela sıfır virgül elli altı litre kaç moldür diye sorarsa ne derim? sıfır virgül sıfır yirmi beş mol. Devam ediyorum. bir virgül on iki litre kaç moldür diye bakarsam sola ilerlemiş virgül sıfır virgül sıfır beş mol. Hemen aynı şekilde yirmi iki virgül dört litre bir mol ise iki virgül yirmi dört litre ne kadardır derse sıfır virgül bir mol derim. kırk dört virgül sekiz litre iki mol ise dört virgül kırk sekiz litre ne kadardır derse hemen sıfır virgül iki mol derim. altmış yedi virgül iki litre iki mol üç mol ise altı virgül yetmiş iki litre ne kadardır derse sıfır virgül üç mol derim.
seksen dokuz virgül altı litre dört mol ise sekiz virgül doksan altı litre nedir? sıfır virgül dört mol. Yani bu rakamları bilmek benim işlem hızımı artıracak. Benim zaten sınavda neye ihtiyacım var? Zamana ihtiyacım var. Peki sorulara bir bakalım. Normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre hacim kaplayan karbondioksit gazı kaç moldür diyor. Sen şunu biliyorsun, bir mol karbondioksit kaç litre hacim kaplıyor normal koşullarda? yirmi iki virgül dört litre. Diyorum ki altı virgül yetmiş iki litre kaç moldür? Buradaki işlemi yaptığın zaman altı virgül yetmiş ikiyi yirmi iki virgül dörde böleceksin. Normal bölün altı yüz yetmiş iki iki yüz yirmi dörde üç. Farkındaysanız üstteki iki virgül ilerlemiş, alttaki tek virgül ilerlemiş. Aradaki farkı alın. bir, bir virgül ilerletin. Böyle yapabilirim. Peki normal şunu hatırlayacaktım. altı virgül yetmiş iki litre kaç moldür? sıfır virgül üç mol. Ya da şöyle yapacağım hemen. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört yapacağım. Hacim gördüğüm yere altı virgül yetmiş iki yazacağım. yirmi iki virgül dörde böleceğim. Mol sayısına çıktı sıfır virgül üç mol. İki yöntemle de çözebilirsiniz. Devam ediyorum. sıfır virgül beş mol diazot pentoksit gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar diyor. Peki iki yöntemle yapalım. Önce oran orantı bir mol yirmi iki virgül dört litre hacim kaplarsa sıfır virgül beş mol ne kadardır diyeceğim. Hemen ne yapıyorum? sıfır virgül beş ile yirmi iki virgül dördü çarpıyorum. Bir rakamı sıfır virgül beş ile çarpmak demek onun yarısını almak demektir. Virgülsüz olarak yarısını alın iki yüz yirmi dördün. bir, bir, iki. Bir virgül aynı virgülü yerine yerleştirin ve on bir virgül iki litre. Peki. Aynı şekilde formülü yapabilirim. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört yaparım. Mol sayısı gördüğüm yere sıfır virgül beş yazarım ve yirmi iki virgül dört. sıfır virgül beşte yirmi iki virgül dördü ne yapacağım? Çarpacağım. Cevabım gelene çıktı. yirmi iki virgül dördün yarısını alacağım. on bir virgül iki litre. Peki. Şimdi aşamalı soruya geldik. on beş gram C iki H altı gazı normal koşullarda kaçtı? Hacim kaplar. Şimdi gram gördüğüm zaman mole çevireceğim. Unutmayalım. Gram gördüğümüz zaman ne yapacağız? Mole çevireceğiz. Önce C iki H altının bir E M A'sını hesaplayalım. Yani mol kütlesini. Kaç tane hidrojen var? altı tane. Kaç tane karbon var? iki tane. Peki hidrojen gördüğüm yere bakın parantez içerisindeki değeri yazıyorum. bir. Karbon gördüğüm yere parantez içerisindeki değeri yazıyorum. on iki. Topladım. Ne çıktı? otuz gram bölü mol. Bu benim neyim? Mol kütlem. Peki ben biliyorum ki bir mol C iki H altı kaç gram? otuz gram. on beş gramı kaç moldür diyorum. Bir rakamı yarıya düşürmüş bakın. otuz on beşe düşmüş. O zaman birinde yarısını alıyorum. sıfır virgül beş mol oldu. Peki mol sayısını buldum. bir mol C iki H altı kaç gram? otuz gram.
Ve normal koşullarda kaç litre hacim kaplıyor? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyor normal koşullarda. Kaç mol maddem var? sıfır virgül beş mol etan gazım var. Hemen bakıyorum. Yine sıfır virgül beşte yirmi iki virgül dördü çarpıyorum. Bir rakamı sıfır virgül beşe çarpmak onun yarısını almak demekti. on bir virgül iki litre olarak çıkıyor. Peki bu bir yöntem. Peki ben bunu formüllerle çözebilir miyim? Evet. İkinci bir yol olarak formüllerle çözüyorum. Bu birinci yol olarak düşünün. İkinci yolda da sadece formül kullanacağım. Gramını vermiş. N eşittir M bölü M A. Kütle formülünü kullanıyorum. Kütlemiz ne kadar? on beş. M A'yı hesapladık otuz. on beşte otuzu sadeleştirsem bir bölü iki sıfır virgül beş mol. Peki hacim istiyor. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. Mol sayım sıfır virgül beş. Hacmi yazdım. yirmi iki virgül dört ile çarptım. Bir rakamı sıfır virgül beşe çarpmak onun yarısını almak demek on bir virgül iki litre. Şimdi diyor ki bana Avogadro sayısı kadar atom içeren C dört H altı gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Bütün gazının kaç litre hacim kapladığını soruyor. Avogadro sayısı kadar atom içeren diyor. Şimdi başlangıcını her zaman mole çeviriyorum. Yani mol sayısını bulup sonra hacme geçiş yapacağım. Bunu unutmayalım, tamam mı? Mol sayısını bulup öyle hacme geçiş yapacağım. Peki Avogadro sayısı kadar atom içeren diyor. bir mol C dört H onda altıda kaç tane atom var derse dört karbondan altı hidrojenden topladım on. on N A tane atom içeriyor. O diyor ki Avogadro sayısı kadar atom var. O zaman bakıyorum kaç mol eder? Kaçta biriymiş? Onda birine. O zaman bir bölü on yani sıfır virgül bir mollük bir C dört H altı gazım var benim. Peki normal koşullarda kaç litre hacim kaplar diye soruyor. Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. sıfır virgül bir mol ne kadardır dediğim zaman ne çıktı? iki virgül yirmi dört litre hacim kaplar bulabilirim rahatlıkla. Peki bir alttaki soruya bakıyorum. Normal koşullarda on bir virgül iki litre hacim kaplar. X O üç gazı kırk gramdır. Buna göre X'in mol kütlesi kaçtır diye sormuş. Şu şekilde yapıyorum. Önce şu hacmi mole çeviriyorum. Formüle yapabilirim. Oran orantıyla yapabilirim. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört yaptım. Ya da direkt hafızanızda olan rakamı kullanırsınız. Hiç bunlarla uğraşmazsınız. on bir virgül iki litre sıfır virgül beş mol bitti. Sorunun bu aşamasını bitirmiş oldunuz. on bir virgül iki bölü yirmi iki virgül dört. Virgülsüz olarak düşündüğüm zaman yüz on iki bölü iki yüz yirmi dört. Birbirinin dikkatinizi çektiyse katı. iki yüz yirmi dördü yüz on ikiye bölerseniz iki katı bir kalır. bir bölü iki de nedir? sıfır virgül beş moldür. Peki bu madde sıfır virgül beş molmuş X O üç gazı. sıfır virgül beş molü kaç gram? kırk gram.
Hemen şu şekilde formülünü kullanabilirim. N eşittir M bölü M A formülünde yerine yerleştirsem mol sayısı sıfır virgül beş mol. Kütlesini biliyorum kırk gram ama M A'sını bilmiyorum. Doğru mu? Hemen yer değiştiriyorum. sıfır virgül beşte M A'nın yerine değiştirirsem kırk bölü sıfır virgül beş olur. Bir rakımı sıfır virgül beşe bölmek onun iki katını almak demektir. Ne oldu? kırkın iki katını aldım, seksen. seksen neye eşit? X O üçe eşit. Ben buradan X'in mol kütlesine ulaşabilirim o zaman. seksen. Bir tane X var. üç molde oksijen var. Peki oksijen gördüğüm yere ne yazacağım? on altı. Parantez içerisinde vermiş zaten. Burası kırk sekiz çıktı. seksenden ne yapıyorum? kırk sekize çıkartıyorum. Cevabım ne çıktı? otuz iki. X'in M A'sı otuz iki. Bu şekilde buluyoruz.